Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kupa kasacağız. YouTube'a bayağıdır da video atmıyorum. Bugün birazcık YouTube'a video atayım dedim. Sıkıldım bugün biraz. Ah, ah, bir halimi bilseniz. Şimdi görevim yok ilk öncelikle. Hatta göstereyim. Görevlerde bir şey yok. Şimdi kupa kasmamız gerek. Kimlerle kasalım? Bence teker teker tüm karakterlerle deneyelim. Bir sürü de kostümüm var. Başlayalım. Tek hesaplaşma oynayalım. Haritada ama çok kötü ya. Ben bu haritada nasıl oynayacağım? Durun, birazcık yük kasalım. Yük kasalım. Ultimizi doldurmalıyız. Ultimi doldursana bana. Sadece pusu kurmak yapmamız gereken şey. Pusu kuracağız. Çünkü biz neyiz? Kötüyüz. Biz kötüyüz aynen. Hayır. Neyse, kupa kazandık. Kupayı aldık mı? Aldık. 7 kupamız cepte. Şimdi bu en fazla kaç kupaya kadar çıkarız? En fazla 700'e, 16.700 kupaya çıkarız. Burada Nita var. Aa, hangi kostümü? Neyse, biz normal Nita'mızla devam edelim. Eğer ki yenilirsem bir tane yanıma arkadaşımı alacağım. Arkadaşım derken de yani oyuncu araya basacağım. Oyuncu rastgele oyuncuyla oynayacağım. Hadi bakalım. Hızlıca yükleri kasalım.
Arkadaşlar bu arada okulunuz nasıl gidiyor? Eğlenceli mi? Siz ne dersler izliyorsunuz mu? Dersleriniz nasıl çok merak ediyorum. Benimki şahsen çok iyi. Hadi bakalım. Ya ben nasıl? Bak su atıyorum ve suya değiyor. Ne kadar saçma. Ronaldo Junior'la başa baş kaldık. Bakalım hangi Nita daha iyi. Fakir. Fakir Nita. Oy, burada yükler bayağı bir fazla. Al al al. Enayi yükü, enayi. Oo. Sonra zamanım belki yeterse şey de oynarım. Minecraft. Onu da oynarız. Sen şuraya saklandın. Ayını çağırsam bile bana bir şey... Olur. Böyle sıkıntılar her zaman olur. Neyse. Hiç üzüntüye vermiyoruz. Hiç üzülmüyoruz. Oh. Evet. Hadi bakalım oynayalım. Haydi bakalım oynayalım. Hadi bakalım oynayalım. Hadi bakalım. Oh. Ay. Arkadaşlar eğer bu videoya buraya kadar geldiyseniz ya o. Neyse eğer bu videoya buraya kadar geldiyseniz yoruma kalp bırakacağım. Bu sefer eğer bir şey seçelim. Ne olsun emojimiz? Bir emoji seçelim. Yeşil kalp. Eğer ki bu videoyu buraya kadar izleyenler varsa yorumlara yeşil kalp koysun. Hadi hadi 2 saat seni bekleyemem. Bu nedir? Bir tane kod. Ah. Ay, bir tane oyuncu. Evet, seçiyorum oyuncu. Çift hesaplaşma. Hayır kardeşim, ben Colt'la oynayacağım. Umurumda değil. Aferin. Hadi bakalım. Oynayalım. Çekme bizi ya. Ya kanka yürü git ya hadi. Arkadaşlar hadi. Ya da yapmayalım lan, ne yapacağım? Ha? Adam.
Ah, sinirden patlayacağım yemin ederim. Oo. Hakikaten bu ne değişik bir kostüm. Bu kara melek. Colt. Ne yapıyor? Ne fake? Ne fake? Tefek. Kataloğa bakayım ya. Kaç tane? Hatta böyle Ender, 27 tane Ender, 22 tane Süper Ender, 8 tane Destansı, 0 Gizemli, 0 Efsanevi, 3 tane ama hiper şarj. Geldim birisi. Yok, hala bekleyeceğiz. Arkadaşlar ben şu Deno'yu çağıracağım ya. Deno gel lütfen gel. Dur. Şunu oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi arkadaşlar. Çık çık çık. Oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. Hay Allah seni ne yapsın? Arkadaşlar oyundan çıkmam gerek. Ne yapacağız ya? Neyse başka bir şey oynayalım. Squad Buster mı oynuyor? Bir de arkadaşlar şöyle Sprunki diye bir oyun çıkmış. Bir bakalım şuna da. Merak ettim yani. Hu arkadaşlar bakar mısınız? Oha. Run diyor. Çok büyük bir gizem ortaya çıkardık. Bunun şerefine bir 5 like atın. 5 like. Şimdi bu ne? Ben bu oyunu bayağıdır oynamıyorum. Yükledim ama. Ne oluyor oğlum? Tiplere bak. Arkadaşlar bu ne? Bir de hep YouTube'da görüyorum şunu şöyle koyunca. Ne oldu? Nintendo Switch.
This is Let's go check out some player created rooms that you can play on the Nintendo Switch.
Hay ben senin. Ah, çık. Ne oldu şu anda? Oo. Bu ne? Arkadaşlar bu ne?
Hay reklamına ben. Ya bu ne ya? Aha, arkadaşlar reklamına bakın. Bir de oyunun kendisine bakın. Allahu Ekber, ne oldu ya? Bir de orijinalini oynayalım, orijinal. Bir saniye. Yes sir dostum. Oyun çok iyi. Oyun gerçekten çok iyi. Tıt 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 tıt. Ya iyi ki bir şey basıyoruz var ya. Neyse. Tıt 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 tıt.
Telefonu açalım. Anca he benim telefon da. Öyle.
Ne oldu? Arkadaşlar şu anda ne olduğunu ben de bilmiyorum. Herhalde yine dark mode açıldı. Ve şöyle az öncekine ne oldu? Tipe bak arkadaşlar. Ne oluyor arkadaşlar? Bu ne arkadaşlar? Senin ben reklamına sokayım. Yeter ama ha, yeter. Reklam reklam reklam. Tövbe yarabbi ya. Bu ne? Buna keşke girmez olsaydım.
Arkadaşlar bunlar ne? Vallahi şimdi diyeceksiniz ki cani ama müzik güzel gelmeye başladı.
Here comes the train.
Yeter. Tövbe estağfurullah, önümüze çok iğrenç şeyler çıkıyor. Başka bir de Minecraft'a girecektik. Söz verdik. Minecraft'ta da bazı montlarım var. Montlarım, evet. Minecraft'ta bazı montlarım var arkadaşlar. Mont. Bir bakalım onlara ya. Mesela Venom modu, Hulk modu, siyaset modu, kendi kurduğum modlar. Kendi kurduğum modların bir tanesini etkinleştireyim. Hello, that dance, Sasuke, Anastai, he. En son yüklediğim mod. Bu ne lan? Bu ne biçim mod da? Şuna bastım. Ben bu modu ne zaman yüklediğimi hiç hatırlamıyorum. Durun şuna bakayım ya. Ben bu modu ne zaman yükledim? Neyse. Of ya, ama BS'ye giremiyorum. Ya bu çok kötü oldu. Bug oldu ya. Bug. Bug. Bug işte. Her neyse. Oğlum bu ne? Arkadaşlar var biliyor musunuz? Elinize bir tane makas alın. Şu armadilloların yanına gidin. Eğile eğile. Sonra onların şeylerini kırpabildiğinizi biliyor muydunuz diyecektim. Kırpılmıyor. Sanırım bu sadece şey modunda geçerli. Annedir. Bu ne? Kafamıza takamıyor muyuz ya? Bunlar ne? Ben bu modu yüklediğimi de hatırlamıyorum. Bunlar ne yapacağım? Arkadaşlar yemin ederim. Allah ne yapmasın. Nasıl mod ya? Neyse çıkayım durun.
Hem bir tane tozlanmış kar bloğu ile yapacağım. Hadi bakalım. Nerede? Şurada. Yapalım. Clutch yapmıyor, yapıyorsun diyenlere gelsin arkadaşlar bu. Görün bakın nasıl clutch atacağım. Hop patla. Hoppala. İşte bu kadar. Hatta durun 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 durun. Durun bir saniye durun. 2 dakika bir durun. Bekleyin bir şunu yapayım bir durun. Şöyle bayağı bir yukarı çıkayım. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Arkadaşlar ya. Acaba Alcı İlkokulu'ndan izleyen var mı bunu? İzleyen varsa ona da selamlarımız olsun. Neyse bir kere yaptım yaptım. Dur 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 bir saniye. Nerede onlar? Kalbimi katacak. Arkadaşlar ileride kendime yeni bir tane tablet alacağım. Bu tablet sanırım size yetmiyor. O yüzden yeni bir tane tablet alıp onu hem bilgisayara çevirebiliyorsunuz. iPad 11 Pro. Hem de kalemi var. Kendine özel bir kalemi var. Neyse arkadaşlar, bu ilk tane modunu gösterip sonra modları nereden yüklediğimi gösterip çıkacağım. Ha, video bitecek sonra. Ah ah arkadaşlar ah. Gariban garibanın halinden anlar mı? Neyse. Nerede şu? Venom Texture Pack. Tamam. Bir de size Sheen modunu da göstereceğim. Dandalak dandalak dastanak. Danaları yenimiş bostanak. Ya nereden acaba arkadaşlar videoları editliyoruz? Ben hiç editlemeden yüklüyorum da. Yani nasıl editleyeceğimi söyleyen birisi olursa yani mutlu olurum. Şimdi yere bir tane simbiyot düşebilir. Biz o yere düşen simbiyotu alalım. Oha. Bu kum havada mı duruyor? Aa? Bu ne? Arkadaşlar sanırım gözlerim bozuk.
Neyse, gök taşı var mı? Gök taşı. Gök taşı arıyorum. Gök taşı arıyorum. Aa, yok sanırsam. Neyse. Olmazsa olmasın. Muhtaç mıyız? İlk öncelikle bu dönüşelim o zaman. Siz eğer isterseniz kapsül bunu arkadaşlar simbiyot'u bulmamız gerek. Şöyle eğilip bunu almamız gerek. Hop. Sonra simbiyot burada. Bu da simbiyot atı. Buna nasıl dönüşeceğiz? Bunu şöyle eğilip. Oy. Vay babam vay. Şunu değiştireceğiz ya. Skinini değiştirmek istiyorum onun skinini. Sen bir gel. Oo, bu güzel oldu ha. Şimdi bakalım nelerimiz varmış. Sen bir gel bakayım inekçik. İnekçik. Bu ne işe yarıyor? Oo, içine alıyor, canını dolduruyor sanırsam. Oh, şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Şuradan transformation diyoruz. Disable'a. Disable ve boynunuzda oluyor. Etrafa bakıyor ama güçleriniz hala durabiliyor. Öyle güzel bir şey de var. Hop, böyle etrafa zıplayabiliyorsunuz. Tarzan gibi. Neyse arkadaşlar, ben bunu burada bitireyim. Yoksa şarjım yetmeyecek ve video kapanacak direktman kendiliğinden. O yüzden görüşürüz. Evet. Oyunumuzu da kapattık. Görüşmek üzere. Bay bay.